Birkaç tane sosyal medya soytarısı. Soytarı bunlar ya.
Bravo. Bravo.
Influencer. Ya sen git doğum günü bilmem nesi yap, bilmem ne ürünü pazarla ya.
Hiç işte o kadar.
Sen, senin işlerin mi bunlar yani?
Efendim çok fazla ihbar geliyor yine. Gelen ihbarları ivedilikle AFAD ekiplerine yönlendiriyoruz. Kardeşim devlet taklidi yapmayı bırak. Şunu ikrar et. De ki muhatabı biz değiliz. İhbarınızı devlete, AFAD'a yapın.
Ki AFAD bölgede.
Ve ondan sonra tweet atmak zorunda kalma. Çok fazla yalan ihbar almış. Sen kimsin ki muhbirler seni buluyorlar, ihbar ediyorlar. Sen hangi ihbarın muhatabısın ya?
Ya birkaç tane sosyal medya soytarısı.
Sen kimsin ki muhbirler seni buluyorlar, ihbar ediyorlar. Sen hangi ihbarın muhatabısın ya? Devlet taklidi yapmaya çalıştı birileri. Bir iki günde dedi ki ben devletin fonksiyonlarını yerine getiririm. Bak bugün şey demeye başladı. Bir dünya dezenformasyon, asılsız ihbar almışız falan. Asılsız ihbar alırsın, millet seni dolandırır. Millet seninle dalga geçer, millet seni oyuncak eder. Millet etmez haşa. Dolandırıcılar eder. Çünkü sen cesameti itibariyle oturup ufak tefek şovlar yapabilecek bir adamsın. Bunun haricinde devlet taklidi yapmaya başladığın anda elin ayağına dolaşır. Saçmalamaya başlarsın ve yarın bir gün hesabını veremeyeceğin saçmalıklar çıkar ortaya ve böyle paniklersin. Ya niye devlet taklidi yapıyorsun kardeşim? Sen kimsin ki yönlendiriyorsun? Santral misin sen?
Sonra tweet siliyorsun.
Sonra tweet siliyorsun, ondan sonra affedersin biber sürülmüş Japon kurbağası gibi sağda solda. Nedir bu panik yani?
Yani bölgede bir bölgeden
Hayır, niye muhatabı sensin ihbarların ya? Sen neyin rolünü oynuyorsun?
hayır yani bir deprem bölgesinde bir insan bla bla T V'ye ulaşıp ben şuradayım enkaz altında ulaşabiliyorsa yüz yirmi iki acile ulaşamıyor mu ya?
Tabii yüz on ikiyi arayabilir çok rahat
yüz on iki özür dilerim ya.
Hayır, böyle bir
Böyle bir
yani.
saçmalık
saçmalık olabilir
Hayır, zaten AFAD timleri
var mı ya?
mi ya bu?
Yani evet.
bölgede, akut timleri bölgede.
Çık, yapacağın en akıllıca tweet şunu atmaktır.
Bak
Arkadaşlar devlet var, bana bulunmayın, ihbarınızı devlete yapın de ya.
Bana tweet atmayın.
yani deprem ilk üç günü bize, bize de bana da geldi, sana da gelmiştir. Özelden, bölgeden arkadaşlarımızdan ulaşanlar oldu.
Bize de geldi, şirketi de aradılar.
E, yoğunluktan dolayı biz mesela hep ben hep ilgili kurumlara ilettim bunları. Ben ne yapabilirim? Yani sosyal medyadan paylaşsam, sosyal medyadan paylaşsam belki belki oradaki efendim on tane yirmi tane ekip okuyacak bunu, hepsi hurra oraya gidecek.
Ate- ateşe benzin döküyorsun.
Başka ihtiyacı olan insanlar. Yani bu
Hayır, sen zaten baraj patladı diyerek insanların arama kurtarma faaliyetlerini yarıda kesmesine ve insanların vebalini almaya e, imza atmış bir adamsın.
patlamış bir adamsın. Ya ya hocam çok
Bir başka yalan söyledi. Maraş'ta AFAD ekipleri soğuktan dolayı çalışmalarını bıraktılar yalanını söyledi. İnsanlar burunlarından duman çıkara çıkara etrafta AFAD aradılar ya.
Tabii tabii.
ya ne kadar zor bir şey. Bir çadır
Ya ne yapıyorsun? Sana ne kardeşim? Bir sus.
bir çadır kurulma şeyine şahit olduk Adıyaman'da.
Topla yardımını ya.
Yani ve biz gittiğimizde hava ısınmıştı, on dereceydi. Ne kadar zor bir şey. Rüzgarlı havada, soğukta. Ee, ilk gün giden Adıyaman'a e, Sultan Gazi Belediyesi'nin arama kurtarma ekibi on iki saat çalışmışlar. Yağmurda ıslanmışlar adamlar. Biraz dinlenelim demişler. Yani bu, bu insanlar dinlenmeden çalışamıyorlar. Biraz da dinlemek zorunda. Ama günün sonunda mesele şu. Siz e, Yani ağır konuşacağım. Ya birkaç tane sosyal medya soytarısı. Soytarı bunlar ya.
Bravo. Bravo.
Influencer. Ya sen git doğum günü bilmem nesi yap, bilmem ne ürünü pazarla ya.
Hiç işte o kadar.
Sen, senin işlerin mi bunlar? Yani tamam, yardımcı olacaksan, yardım toplayacaksan, yardım efendime söyleyeyim ilgili kurumlara iletmek üzere milleti teşvik et. Bu gücünü, sosyal medya gücünü bu insanlara yardım etmek için kullan. Böyle sen kendini devlet yerine, yani öyle bir afetle karşı karşıyayız ki dün dinledim bir e, deprem uzmanından, Fransız, diyor ki beş bin yıllık birikmiş olan diyor stres boşaldı ikinci depremde. Hiç diyor beklenmedik bir şey. Hesaplanmayan bir şey ikinci deprem. Şimdi bakın yeni bir depremden bahsediyoruz. dört yüz kilometre. Yani buna ancak bir devletin
Bir de enteresan olan mesela Karaçay Barajı yine ihbar ve Sayın Oktay diyor ki ya biz teyit ettik, herhangi bir sıkıntı şu an görünmüyor diye.
ya bu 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 barajların ya bu barajlar başıboş barajlar değil.
Ama yine bir baraj patladı mevzusuyla karşı karşıya kalacakmış sosyal medyaya göre.
Bunların başına sürekli yedi yirmi dört bekleyen insanlar var ya. Nöbetçileri var bunların ya. Bunlar böyle ya bu bu işler bu kadar basit mi? Günün sonunda böyle bir afete devlet imkanlarıyla müdahale edebilirsin. Bakın Türk Hava Kuvvetleri, efendime söyleyeyim ordumuz hava köprüsü kurdu, Türk Hava Yolları uçuşlar yaptı, gemiler gitti. Yani şimdi hangi sivil toplum kuruluşunun helikopteri var? Sen nereye müdahale ediyorsun? Ha, bu kadar büyük bir afette devletin ulaşamadığı alanlara, kılcal yerlere kadar ulaşabilmek için tabii ki sivil topluma ihtiyaç var. Sivil topluma ihtiyaç var. İlk günden itibaren ihtiyaç var.
Onu yadsımıyorsun ki sen.
Bunu, bunu ama sen biz devletin yerine biz müdahale ediyoruz.
Sen işin işleyiş mekanizmasını anlatıyorsun.
Orada İstanbul'da, Levent'te bir yerde bir oturmuşsun bir şeyde, efendime söyleyeyim ofiste, e, ondan sonra plazada oradan tweet atarak afet yönetiyorsun.
Tabii.
Ya otur yardımını topla ya.
Hala tweet atıyor. Yani utanma da yok bu adamlarda. Utanma yok. Yani o Hatay yalanından sonra, bu baraj yalanından sonra bu adamın yerin dibine girmesi lazım. Yüzü varsa.
Türkçe Düşünce Derneği gördüm, ne Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gördüm, ne bla bla cartçurt falan filan gördüm. Ben bunların hiçbirini görmedim. Ben bir tek takunyalı abileri gördüm. Sakallı abileri gördüm. Her meşrepten, her mezhepten. Her mezhepten dediğimde de neyi kastettiğimi sen biliyorsun. Bu adamları gördüm sahada. Bunlar dediler ki biz burada sahadayız. Burada bu insanımızın bir ihtiyacı var ve biz şimdiye kadar hani hep memleketimiz kendisi muhtaç. Siz gidiyorsunuz Afrika'ya yardım ediyorsunuz, Suriye'ye yardım ediyorsunuz, Arakan'a yardım ediyorsunuz, şuraya yardım ediyorsunuz, buraya yardım ediyorsunuz. Bu saçmalık vardı ya. Bak memlekette muhtaç hale geldiğinde aynı şekilde buradayız dediler. Öyleyse gördüğümüz iki şey. Birincisi devlet sahada olanca gücüyle, olanca imkanlarıyla, olanca personeliyle ve büyük fedakarlıkla sahada. Ya gördüğümüzü söylüyoruz kardeş, bir şey yapmıyoruz yani. Propaganda yapmıyoruz. Kimsenin propagandasına da ihtiyacım yok. Kızdığım devlet görevlisi de oldu. Hakikaten ümünüz Kasım gel gelen devlet görevlisi de oldu. O da insan. Yaptığı kabahat. Yaptığı kabahat sonradan da kabul etti. O ayrı mevzu.
Devlet taklidi yapmaya çalıştı birileri. Bir iki günde dedi ki ben devletin fonksiyonlarını yerine getiririm. Bak bugün şey demeye başladı. Bir dünya dezenformasyon, asılsız ihbar almışız falan. Asılsız ihbar alırsın, millet seni dolandırır. Millet seninle dalga geçer, millet seni oyuncak eder. Millet etmez haşa. Dolandırıcılar eder. Çünkü sen cesameti itibariyle oturup ufak tefek şovlar yapabilecek bir adamsın. Bunun haricinde devlet taklidi yapmaya başladığın anda elin ayağına dolaşır. Saçmalamaya başlarsın ve yarın bir gün hesabını veremeyeceğin saçmalıklar çıkar ortaya ve böyle paniklersin. Efendim çok fazla ihbar geliyor yine. Gelen ihbarları ivedilikle AFAD ekiplerine yönlendiriyoruz. Kardeşim devlet taklidi yapmayı bırak. Şunu ikrar et. De ki muhatabı biz değiliz. İhbarınızı devlete, AFAD'a yapın.
Tabii.
Ki AFAD bölgede.
Ve ondan sonra tweet atmak zorunda kalma. Çok fazla yalan ihbar almış. Sen kimsin ki muhbirler seni buluyorlar, ihbar ediyorlar. Sen hangi ihbarın muhatabısın ya?
Hiç endişeniz olmasın. Her zaman söylüyorum. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Yani Amerika'nın burada üs kurma olayları ki bu sorulduğu zaman alınan cevap şu: Rusya'ya karşı. Tabii bu da benim halkım bunları pek yutmuyor. Niye? Neden? Adama sorarlar ya, niçin? Yeminli düşmanlarımızın her fırsatta indirmeye kalkıştığı bayrağımızı nasıl her seferinde daha yükseğe astıysak, terör örgütlerinin saldırılarını da aynı şekilde bertaraf etmekte kararlıyız.